Selamlar arkadaşlarım, kanalıma, evime hoş geldiniz. Günaydın diyeceğim ama günaydın değil, saatlerimiz 12.30. Aynen videomu yayınladım. Kemal evdeydi, evde onunla kahvaltı yaptık. O şimdi çıktı, işe gitti. Ben de buraları halletmeye çalışıyorum işte. Camıma bakar mısınız? Dün bildiğiniz fırtına vardı. O fırtınanın arkasından yağmur yağınca camlar bu hale geldi. Çok kirli. Bugün çok işim var zaten biliyorsunuz, pazartesi hem de Ramazan öncesi şöyle deyip köşe bir evimi temizleyeyim. Bunlar hiç planda yoktu ama. Bunlar bu şekilde olmaz. Bugün bunu sileyim. Eve hiç girişmeden önce camları halledeyim. Sonra da evimizi hallederiz. İnşallah arkadaşlar. Masanın üzerine siliyordum. Kemal bir mola verdi burada. O gitti. Ben de ne yaptım? O balkona mola verirken şöyle bir annem göndermişti bunu biliyorsunuz. Bu ikinci yapışım. Evin içinde bamya yapacağım şimdi, sabahtan kararlaştırdım. Bamya yapacağım kesin. Evin içinde bamya arıyorum. Koyabileceğim her yere bakıyorum. Kurutulmuş bamya. Dolaba mı koydum? Balkondaki dolaplara mı koydum? Bütün dolapları arıyorum, tarıyorum. Bamya yok arkadaşlar. Nereye koymuşum? Buzluğa atmışım. <laughs> O gün bunu ilk yaptığım gün herhalde eti koyarken onu da koymuşum. Tamamen unutkanlık ve ne diyeyim dikkat dağınıklığıyla. Bunu da koymuşum. Hem dondurulmuş hem kurutulmuş. Ve çifte korumalı bir bamya bu. Şöyle bir 5-10 dakika haşladım. Buraya da etini, soğanını, sarımsağını, salçasını, domates sosunu kavurdum. Suyumu da kaynattım. Hazır, artık üzerine koyup pişireceğim. Limon tuzuyla. Aslında bunun içerisine nohut da ekliyorlar. Haşlanmış nohutum olsaydı güzel olurdu aslında. Az çıkardım. Sadece Kemal'le ikimiz yiyoruz. Ceylin yemiyor bamya. Yanına herhalde peynirli makarna falan yaparım. Arkadaşlarım bir de çorba yaparız. Mis. Makineye çamaşır atacağım. Bunu da atayım. Ondan sonra bugün çok işimiz var. Önce şu camlardan başlayalım bakalım. Daha sonra evimizi dip köşe yaparız. O zaman hadi bakalım yeni güne bismillah, yeni haftaya bamyayla temizlikle açılışımızı yapıyoruz. Şunu koyayım. Geleyim karşınıza. <laughs> Ya şöyle bir şey var ya karşımda, inanamıyorum. Evet, cam suyumu hazırlıyorum. Soruyorsunuz sık sık nasıl siliyorsun diye. Bunu da siliyorum. Hatta geçen gün şeyi gördüm arkadaşlar. Yine aynı hani nasıl siliyorsanız siliyorsunuz ama en son durulama suyuna bu arabaların cam suyu oluyor ya, mavi su. Onunla duruluyorlarmış. O baya hani kireç önleyici falan yapısı var ya, arabanın camında su tutmasını engelliyor falan. İyi oluyormuş yani, bilmiyorum, denemekte fayda var. Kemal'e sordum hatta, dedim ki bizim bagajda var mı cam suyu, kullanayım. Yokmuş arkadaşlar. Evet, hadi Maya gel. Gel aşkım. Gel. Şöyle bir, bu kaçıncı su olacak bilmiyorum. Kaç su olacak bilmiyorum yani. Bu ilk su da. Bamyayı da arkadaşlarım şöyle koyayım. Yine bir koca tencere şey oldu. Yemek oldu yani. Güya az yapmıştım. Yürü kızım. Biraz hızlı yürü.
Evet hadi bakalım. Bana kolay gelsin kızlar. Saçıma da şey yaptım. Saçıma da maske yaptım. O da çalışsın bir taraftan. Ben çalışıyorum, o da çalışsın. Değil mi? Şuradan açalım, başlayalım. Allah. Ne kadar sert. Bu arada Cuma da yoktunuz demişsiniz. Cuma var mı arkadaşlar? Yani Perşembe çektiğim Cuma yayınlanıyor yani. O yüzden Cuma vardım. Sadece cumartesi pazar yoktum. 2 gün yoktum yani. Geldim tekrar karşınıza. Buradayız. Olabiliyor. Bazen. Değil mi Maya? Anlattım yani. Çekemedim. Bakayım. Teyze. Şimdi teyzenin balkonunu gördüm de. Teyze normalde zeytin çekirdeği, normalde zeytin fideden yetişirmiş. Çekirdekten yetişmezmiş. Zaten çekirdekten yetiştiğini hiç duymamıştım ben. Fideden yetişir. Yani öyle biliyorum, ben de öyle biliyorum. Balkonda şey vardı. Zeytin fidesi. Bak dedi bunlar çekirdekten çıktı. 2 tane çekirdek koymuş. Sürekli yediği çekirdekleri balkondaki saksıya atıyormuştu. O da tutmuş. 2 tane kocaman kocaman fidesi var biliyor musunuz? Fideyi de geçmiş gerçi. Artık şey olmuş o. Ağaç olmuş. Şöyle havalar ısınsın. Biraz şöyle işte bayramdan sonra mı olur? Bayrama yakın gerçi Mart'ta buranın havası nasıl oluyor bilemiyorum ama. Şöyle işte Mart, Nisan gibi. İnşallah arkadaşlar. Bu halılar tekrar yıkanır. Buranın halıları kalkınca da burayı böyle boydan boya aynı Van'daki evi yapıyordum ya. Yıkarız camlarını falan. Böyle sil sil. Odaların camları da berbat. Odaların camlarını da elden geçireceğim. Hemen bak iki camda suya bak. Leş. Müziğin sesi gelmiyor. Şu cam kapıyı açayım. Müziği de duyalım.
Şampuan, bebe şampuanı yerine herhangi bir normal kremsiz şampuan da olur. Ama çok koymayacaksınız. Çok koyarsanız iz yapıyor. Artık şu suyu bir değiştireyim. Bu taraf bitti. Mis gibi oldu şuraya kadar. Bakayım şuraya kadar. Şimdi iki cam arasındaki farkı söyleyeyim bana. Oo. Şimdi şu taraflar kaldı. Mecburen dolabı çekeceğim. İyi olur. Hem de onun da etrafı sağa sola silinmiş olur. <laughs> Kız Maya ne yapıyorsun? Balkona ne zamandır çamaşır asmıyorum. Aslında bugün tam böyle balkonda kurumalıkmış. Hava pek güzel. Of be ne güzel oldu. İnsan içi açılıyor. Ay denize bakın kızlar. Hey. Allah'ım nasıl parlıyor. Işıl ışıl. Baykuşu da küstürdük. Gelmiyor. O da gelmiyor artık. Ya da şu köşeye bir şey yuva yapmış. Bakar mısınız? Gördünüz mü? Ne yuvası o? Arı mı? Örümcek mi? Şuraya da baykuş konuyordu biliyorsunuz. Hep gagalamış. Şunun üstünü sildim. Herkesin camı berbat. Berbat. Allah yakından çekiyorum bak. Çok kötü. Evet şöyle son suyu yaptım. En son bir daha durulayıp kapatacağım artık. Bitiyor. Sonra diğer odaların camlarına geçeyim. Dur. Nasıl tozlanmış kız? Bunu da bir yıkayayım. Sonra diğer odaların camlarını yapayım. Sonra da artık evin içine geçeyim. Bir sepet maya. İsteyen olursa vereceğim. Sepetiyle beraber hediye. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kızım. Maya. Bakayım. Allah'ım ne kadar güzel oldun ya. <laughs> Burayı çoktan bitirdim arkadaşlarım. Hatta mutfaktaki masanın üzerindeki o naylonu buraya getirdim. İyi oldu. Sürekli örtüyü çırp falan uğraşmayacağım. En azından siler geçerim. Salondakini de mutfağa getirdim ama ebat olarak çok olmadı. Kesmem lazım. Emin olayım da bir orada tamamen kullanacağımdan. Jane'in odasından neler çıkardım neler. Allah'ım. Bu genç kızlar niye böyle? Biteni atmıyor. Dedim ki bitenler videosu mu çekeceksin? Bunlar niye atmıyorsun? Şimdi şuralardan uzun oldu. Masa, salondaki masa daha uzun. Yanlardan da oldu ama yanları şuraya itiyorum zaten. O sıkıntı değil ama şura bayağı bir hem bu taraftan hem bu taraftan uzun oldu. Salonda da hiçbir şey yok. Böyle dursun. Yani aslında iyi oluyordu bakın. Yani sürekli burada yemek yediğimiz için, ilk alınma sebebim oydu zaten. Sürekli burada yemek yediğimiz için arkadaşlarım. Şu aralardan ekmek kırıntıları falan hep yere düşüyor ama zaten her gün süpürüyorum ben burayı. Yani her gün yemekten sonra da ekstra süpürüyorum. O yüzden ne yapayım? Salon böyle dursun. Ondan sonra şimdi şunu keseyim mi? Emin olamadım. Yoksa burayı yeni mi kestireyim? Bunu kaldırayım mı? Bilmiyorum, karışık işler. Havada arkadaşlarım kapattı. Yani yağsın, temiz cama yağsın derler. Çok tutmaz, leke tutmaz. Şu yukarıda kalmış, niye? Mis gibi yaptık. Tertemiz iyi oldu ya. Evet, o da bahanesi oldu yani. Mis. Şeylerin, odaların camlarını da yaptım. Ondan sonra yemeğim zaten pişti. Bir çorba yapacağım. Makarna kolay. Artık süpürmeye geçebiliriz. Şöyle halıları kaldıra kaldıra mis gibi bir süpürelim. Hadi bakalım. Süpürgeyle işim bitti. Arkadaşlar şöyle enerji takviyesi yapıyorum. Yoruldum. Saat 3 oldu. Süpürgeyle işim bitti. Şimdi şey yapacağım. Yerleri bir fırçalayayım çamaşır suyuyla. Hazır balkondayken Maya. Balkonda şeyin üstünde, koltuğun üstünde. Bitti. Koltukların yönlerini değiştireceğim. Sonra yerleri sileceğim. Tozu zaten camları silerken, camları sildim ya odaların. Odaların tozlarını aldım. Sadece şurası kaldı. Burası ve televizyon kaldı. Bir de şu çiçek kaldı. Onu şöyle bir sileceğim. Toz almam bu yani. Başka yok. Odaların camlarını silerken sildim. Bakın ne yaptı Yağmur. Salondan gösterecekti mutfaktan gösterecektim de buradan geçeyim. Yağmur böyle iz bıraktı. Biraz. Ama kuruyunca kalmaz herhalde. Şöyle ufak ufak damlalar halinde kaldı. Çok kalmaz. Ay bu iyi oldu ya buraya. Daha önce niye koymamışım acaba? Ne zamandır aklımda da temizlik yaparken yaparım, temizlik yaparken yaparım dedim. Hep sürekli erteledim. Yakın zamanda ama önceden yazdan beri hiç aklımda yoktu mesela. Keşke yapsaymışım. Rahat böyle. Değil mi Maya? Bir de kahve yaptım. Soğutmayayım kahvemi.
Burası silinecek. Yerleri çamaşır suyuyla fırçalayacağım. Geçen gün burayı yaptım. Bayağı fayanslarda açılma oldu. Şeylerde, derzlerde, aralarda. Tekrar yapayım burayı da. Koridoru da yapayım. Fırçalayayım, Vileda'yla geçeyim. Durulayım. Ama önce mola, vallahi yoruldum. Kırmızı ojelerim de çıktı. Ay çok yoruldum. Gerçekten. Yani o kadar yorulduğumu fark etmemiştim. Kahve içtim, mola verdim. O zaman yorulmuştum. Kahve içtim, düzeldim. Duşa girdim, çıktım. Ceylin'e yetişmedim vallahi. Mesaj attım sen kendin gelirsin diye. Arkadaşlarım duş sıcak suda daha çok görüyor ya insanı. Şimdi bunu makasla kestiğin zaman iz oluyor. Maket bıçağıyla keseyim. Ama tek taraftan keseyim. İki taraftan uğraştırmasın. Şöyle çekeyim de. Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye? Meraklı. Böyle kesiliyormuş ya. Ha, böyle kesiliyormuş aynen. Kızım çok keskin, git elinden bir kaza çıkar. Hı. Evet bak burayı düzgün kestik. Aferin. Arkadaşlarım kahvemi aldım geldim karşınıza. Çok yorulmuşum. <laughs> Yani gerçekten karşınızda sürekli bunu söylemekten çok haz etmiyorum ama inanın çok yorulmuşum. Kollarım ağrıyor, sırtım ağrıyor ve inanmazsınız arkadaşlarım, gök delinmiş gibi yağmur yağdı biliyor musunuz? Bu kadar olmaz. Ceylin geldi ve Ceylin geldiğinde işte ben duştan yeni çıkmıştım. İşte hafif hafif yağıyordu. Gündüz size çektim ya zaten, camlarda biraz leke yapmıştı. <laughs> Ama hani geçer diyordum. Bu kadarına razıydım, emin olun.
Ceylin dedim ki Ceylin cam sildim. Anne diyor niye hiç hava durumuna bakmadan cam siliyorsun? Çok mantıklı. Bu hafta full yağmurlu gösteriyor. Önümüzdeki en azından 3 gün yağmurlu gösteriyor. Ama sabah nasıl güzeldi hava, siz de gördünüz. <laughs> Gerçekten niye bakmadım acaba hava durumuna, ama öyle de durmazdı ki. <sighs> Gerçekten. Biraz önce dedim ki herhalde gök delindi. Mübarek. Yağsın tabii ki yağmur daha önemli benim camlarımdan. <laughs> Ama hani insan bir üzülüyor ya. Gerçekten hani az da değil ki, boydan boya cam. Odalara hiç üzülmem. Hiç üzülmem. Çok kolay siliniyor çünkü iki cam iki. Bir tarafı açılıyor, bir tarafı tık rahatlıkla siliniyor. Ama şu balkon camları beni gerçekten çok canımız. Ağlayacaktım neredeyse, gördüm ya. <laughs> Akşam yemeğini hazırlarken Kemal salata yapıyor. Kemal bir taraftan diyor ki niye cam siliyorsun ki? Kış günü niye cam silinir ki? Bu erkeklere de zaten hiç bunu anlatamazsınız. Öyle de olmazdı ki. Neyse. Neyse geçmiş olsun. Yani yorulduk. <laughs> Sildik. Temizlendiğini düşündük ama olmadı arkadaşlar. Kollarımızı sırtımızı ağrıttık işte. Olacağı varmış, ne yapalım. Genelde de elimde bunu görüyorsunuz. Akşamları özellikle. Gerçekten. En büyük fincanım bu. Kahve fincanım. Aslında bir de şey var. Emsan'dan almıştım herhalde onu. Onu da sık sık görüyorsunuz. O bundan bir tık daha büyük ama bu görüntü icabıyla sanki ondan daha büyükmüş gibi görünüyor. O yüzden direkt elim buna gidiyor. İyi oluyor, akşam kahvelerimizi bununla içiyoruz. Yorgunluk kahvesi gerçekten. Vallahi çaya falan hiç kalkmadım. Zaten çayımızı Kemal getiriyor. Sağ olsun. İlk çayı ben dolduruyorum ya. Sonraki çayları hep Kemal getiriyor. Kim demişti ya? Sizlerden biriniz söylemiştiniz. Eşinizi şey yapmayın. Eleştirmeyin. Yapacağı varsa da yapmaz diye. Kesinlikle ona katılıyorum zaten. Şimdi Kemal bir şey yaptığı zaman onun yüzüne söylemiyorum arkadaşlar. Ben burada videoda söylüyorum da işte şunu yapmış. Makine çalıştırmış, takılmış falan diye. Çok ona söylememeye çalışıyorum. Yani yüzüne söylememeye çalışıyorum. Hani zaten yapacağı varsa da hiç yapmaz diye korkumuzdan sesimizi çıkartamıyoruz arkadaşlar o konuda. Akşamları çayımızı mesela 3 bardak kesin içiliyor. Bazen çok canım istemiyor, 2 bardak içiyorum. Ama her seferinde gider getirir çaylarımızı o doldurur yani. Sağ olsun. Akşam salatayı da o yaptı. Mutfağı da akşam Ceylin topladı. Vallahi çok yorulmuşum arkadaşlar. Yoksa hani hafta içi Ceylin öyle çok iş yaptırmak istemiyorum ben de. Hoşnut değilim bu durumdan. Onun dersleri daha ön planda. Ben dinlene dinlene yaparım. Sıkıntı değil. Ama onu bile Ceylin topladı gerçekten. Yorulmuşum. Yağmur da yağmasaymış süper olacakmış. Neyse yine de çok kararmayalım. Yarın inşallah, çok yağdı çünkü. Hani böyle az az önce toz esse sonra yağmur yağsa kesin çamur olurdu da. Çok baya baya böyle gök dilenmiş gibi yağmur yağdı gerçekten. O yüzden çok leke kalmaz belki ya. Bakalım yarın ola hayrola arkadaşlar. <laughs> Yarın belli olur. Gerçi 3 gün yağmurlu ama.
Sağ olun. Bu arada çok güzel yorumlar yapmışsınız. Böyle işlerimi yaparken gelip gittim, baktım yorumlarınıza. En son böyle yemek öncesi bir oturduğumda hepinize dönüş yaptım. Sonraki gelen yorumları haricinde. Mesela kimisi demiş ki 2 beyaz olsaydı demiş. Kimisi üçüncüyü de alın, üçüncüsü de beyaz olsun demiş. Üçüncüye bir kere orada yer yok. Yani eğer üçüncü bir tane daha kavanoz alırsam yağdanı tamamen iptal etmem lazım orada. Arkasına tepsi falan koydum. Benim hoşuma gitti ya. İlk bir şöyle bir ne alaka dedim ama dün eve ilk koyduğumda sonra sonra gözüm alıştı. Zaten böyle şeylerde biliyorsunuz ya hep göz alışana kadar. Ama üçüncü orayı çok daraltır. Bilmiyorum, ben ileriki zaman orası daha çok değişir arkadaşlar. Yani fırsat buldukça, canım sıkıldıkça orası daha çok değişir. Belki sonradan üçüncü de alınır. Bilemiyorum. Şimdi daralır orası. Ama yarın bir gün bilemiyorum. Farklı değişiklikler de olabilir. Dursun bakalım şimdilik. Şimdilik böyle yani. Benim hoşuma gitti. Duvarda bir yuva var. Size de çektim. O bir kafamı karıştırdı arkadaşlar. Şimdi yatak odasının camını açıyoruz her gün. Üstten açıyorum ama açılıyor yani sonuçta. Böcek yuvası mı falan diye bayağı bir Google'dan arattırdım. Sonra bizim kızlara attım. Hem Antalya'dakilere attım gruba. WhatsApp'tan muhabbet dönüyor işte. Hem de buradakilere attım. İki arkadaşımın eşi de şey demiş. Kırlangıç yuvası olabilir. Hiç dokunmasın diye. Zaten dokunamam ki. İstesem de dokunamam. Şimdi bu balkonun köşesinden baktığım zaman çok uzak. Yatak odasından baktığım zaman zaten görünmüyor. Çünkü kiriş var. Kirişin arasında kalıyor. Yani o kısım salonla bizim yatak odasının arasında kalan koridor kısmı. Arada kalmış. İki kirişin arasında kalmış. Camdan asla ulaşamam zaten kirişten dolayı. Buradan da mümkün değil. Nasıl olur bilemiyorum. Anca herhalde itfaiye merdiveniyle falan çıkılır böyle. Onu bozmak için böcek falansa diye. Ama onlar da kırlangıç yuvası demişler. Kırlangıç yuvasına şöyle bir baktım. Aslında çok benzemiyor. Bilmiyorum. Sizlerden bileniniz varsa kimse eşek arısı. Mesela şeyde Google'da eşek arısı yuvası gibi görünüyor. <laughs> Bilemiyorum yani. Böcek yuvası olmasın da arıya razıyım. Kırlangıça da razıyım. O da olur. Kırlangıç zaten bereket demekmiş ya. Diyorum ki şey de vardı. Baykuşumuz da vardı. Gelmiyor artık ama birkaç gündür hava yağmurlu ve dün rüzgarlıydı. İşte bugün yağmurlu. O yüzden mi gelmiyor acaba? Bekleyelim bakalım, gelir belki birkaç güne havalar düzelince. Maya nasıldı sepette? <laughs> Çok tatlı değil miydi ya? İzleyip izleyip gülüyorum. Şebek. Şebelek. Şöyle son yudumumu da aldım. Kahvemi de sizlerle beraber içtim. Akşam kahveleri sizlerle güzel oluyor sohbet eşliğinde. <laughs> Arkadaşlarım beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben dinleneyim biraz daha. Umarım yarın daha enerjik kalkarım. Bu arada yarın inşallah böyle fırsat bulursam şeye gideyim de magnezyum yazdırayım. Evdeki bitmiş. Böyle epeydir içmiyordum. Ne zamandı? Cumartesi mi?
Cuma günü mü içtim, cumartesi mi içtim? O bana bir iyi geldi. Zaten magnezyum iyi geliyor. Gerçekten bir enerjimi yükseltiyor benim. Ama evdeki ilacım bitmiş. Mesela şu anda havlama ağrım var ya işte kaslarımda ve sırtımda. Ona falan da iyi geliyor magnezyum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.